Yok abicim artık. Usta, usta yetişmiyor. Usta yok abicim artık. Kim aynı. Kaç para aldın bunu?
beş yüz.
Tanesi nereden aldın?
İnternette.
E, o gün verdi. O gün adam aldı mı?
Yo, onları da başka bir arkadaşıma sattım.
Nerede? Askerde.
He.
Şeyde. Askerde diyor.
Aynen.
Arabası olana mı sattın?
Bisi var.
Aa, böyle biz bizim gibi.
He.
E, dedin mi?
Bis, bise takacağım dedi. Aynen dedim ben de tak.
Eşi subay mı o da?
Ha, o da uzman jandarma.
E, söyledin mi bizim abilerde?
Dedim. Full, full orijinal var dedim.
Bis var, gel bak göstereyim sana.
Getireceğim onu bir gün.
He?
Getireceğim onu bir gün. Merakından çatlıyor.
Al gel. Şey edeceğim. Ona Yücel abi motor yaptı.
He, motoru kendi mi yaptı diye sordu.
Tabii.
O, o da yaptıracak da ondan soruyor.
He? Yok, Özgür, Özgür yaptı.
Tamam o zaman.
Özgür, Özgür.
Onun araba rolanti tutmadı biliyor musun? O da yaptıracak.
Özgür'e yap. Özgür sulu mu susuz mu?
Bilmiyorum, soru susuz. Arayıp sorayım birazdan.
Sen kameraya mı çekiyorsun?
He.
Dedi.
Video şey YouTube'a açacağım. beş yüz sekiz hakkında hiçbir şey yok.
Yok ya.
He. Kapı nasıl sökülür, kapı nasıl şey yapılır hiç yok.
O zaman beni de çek at ya.
Sen de çekeriz. Ne olacak Kemal abi?
Tabii şöyle çek. Ver şeyi. Ama ses çıkarmayalım o zaman.
Benim YouTube, benim YouTube kanalım var Kemal abi, biliyor musun?
E tamam bizi de, e benim de var YouTube'da ya.
yüz elli bin izlenmem var.
Yok ya.
He.
O zaman bizi de beş yüz he?
Annem kileri boşaltsın mı?
Kileri boşalsın.
Boşaltsın diyor.
Kileri akşam yerleştiririz ya. Alo.
Instagram'a da koyarsın.